Sandığa gitsek oyumuzu kime vereceğiz? Abi sen de gel buraya yanıma, kapat. Oyumuzu kime vereceğiz?
Benim oyum açık ve net. Çünkü yüreğim yanmış. Benim oyum yani dokuz parti Millet İttifakı. Millet İttifakı dibine kadar.
Ama dokuz değil daha onlar, yedi, altı tane.
Var var.
Öbürü
On tane muhalefet var. On aslan gibi.
on tane.
Ama kim yan çizerse adam değil, İmam Hüseyin katili. Kim yan çizerse Hazreti Ali'nin katili. Biraz ben çok ayaklar atayım. Muhalefet yiğit olsun. Eğer yiğit olmazsa partileri kapatsın. Hangi muhalefet varsa beni çağırsınlar beni. Bir partinin başında olaydım ben.
Ne yapardınız?
Allah'ın izniyle.
Ne yapardınız?
Ya Türkiye böyle olmazdı.
Nasıl olurdu? Ne yapardın mesela?
Ben Allah'ın izniyle bir peygamberin soyu olarak, Allah'ın aslan Ali'nin soyu olarak, Nuh'un gemisinin soyu olarak, yurtta barış, cihanda barış. Ben kahraman Atatürk'e silah arkadaşlarımı yönettim. Ben de barış, Kabe'm insan, yurtta barış, dünyada barış.
Cumhurbaşkanı olsa en önemli üç tane icraatı ne olurdu? Ne yapardın?
Ben mi?
He.
Önce insana saygı, sevgi, hoşgörü, barış. Ben açık gönüllü olarak Yüce Allah'tan, Peygamber'den, Hazreti Ali'den, cümle evliyalardan ben hüccetimi aldım. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali diyerek yola çıkardım. Kimsenin iç işlerine karışmam. Kimseyi de iç işlerime karıştırmam. Adamı dibi yönetirim. Kimseye de kul hakkını yedirmem. Yedirirsem kanser ve felç olayım. Bıraksınlar ben yöneteyim.
Daha mı yönetirsiniz? Daha
Kralını yönetirim. Kralını.
Buradan sesleniyor musun onlar? Bırakın ben yöneteyim diye.
Bırakın ben yöneteyim. Saygıdeğer Cumhur İttifakı.
Efendim dün birisi dedi ki AK Parti yirmi yılda Türkiye'yi uçurdu. Köprü, yol, baraj, İHA, SİHA yaptı. Başka kimse yapamaz dedi. Ne diyorsunuz?
Baba o diyenler eğitimsiz, kültürsüz, karga karga, cahil cahil.
Bilmiyorlar mı?
Bilmiyorlar tabi.
Peki
Kaç beş yüz çete.
C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı sizce?
Beş yüz çete. Ona ben karışmam.
Karışmasın.
Ona dokuz tane muhalefet bilir. Dokuz muhalefet.
Efendim diyorlar ki muhalefet yirmi yılda gerçek manada muhalefet yapsaydı AK Parti yirmi yıl kalmazdı. Muhalefet halkı anlamıyor diyorlar. Muhalefete ne söylemek istersiniz?
Muhalefet yiğit olsun, akıllı olsun, sokaklara çıksınlar, köylere, halkın ayağını geçsinler, gitmezseler partiyi kapatsınlar, beni çağırsınlar.
Halkın ayağına.
Beni, beni çağırsınlar.
Halkın ayağına gitsinler.
Muhalefet korkarsa adı helley folley. Muhalefet korkarsa dallama sallama, dallama sallama.
Sallama sallama.
Heh.
Türkiye'de en çok sevdiğiniz kişi kimdir efendim?
Türkiye'de en çok sevdiğim, Türkiye'de en çok sevdiğim Yüce Allah'a bağlı Muhammed Ali'nin soyudur. Muhammed Ali'nin soyu. Ben de ayrım yok. Bizim Kabe'mizde saygı var, insanlık var, hoşgörü var, barış var.
Türkiye nereye gidiyor?
Türkiye şu an nereye mi gidiyor?
Bir dakika. Domatesin kilosu yirmi beş lira çıkmış beyefendi.
Ben, ben,
Biliyorum. Ben de Türkiye'de yaşıyorum.
çünkü ben bu devlete, bu hükümete sesleniyorum. Eğer canlarım, Cumhur, Cumhur İttifakı, bak, Cumhur İttifakı, bak, dibinizin kılı olayım takılı.
Geleceğim. Geleceğim.
Zama dur deyin, zama. Cumhur İttifakı, bak elinizden ayağınızdan öpüyorum. Dibinizin kılı olayım. Zama dur deyin, zama. elli milyon aç var benim gibi, elli milyon. Ben asla yalan söylemem.
Demek ki gü Demek ki güçleri yetmiyor düşürmeye. Demek ki güçleri yetmiyor.
Nasıl yetmiyor?
Yetse düşürürler.
Baba ben ayaklar atayım. Bıraksınlar bana on senede ben yöneteyim.
Tamam.
Bıraksınlar bana on sene yöneteyim. Tadından yenmez. Tadından yenmez. Açık ve net diyorum bunu.
Me Mevzu anlaşılmıştır.
Tadından yenmez.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum. Beni sevenlere, Türkiye'ye, Avrupa'daki değerli insanlara selam, saygı, sevgi, hoşgörü ve barış. Ölüm var, ölüm.
Tabii ölüm var.
Bir günün bin yıl, bunu düşünsünler. Bunu düşünsünler. Ancak böyle götürme olmaz.
Götürme yok.
Götürme yok. Yeter. Allah var Allah. Zalimin zulmü varsa Nazım'ın Allah'ı var, peygamberi var, Ali'si var, velisi var, erenleri var, evliyası var, türbeler var, türbeler.
Çok teşekkür ederim. Merhaba. Efendim bu hafta merhaba.
Mer Merhaba.
Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
C H P'ye.
Neden C H P?
Abi battık. Her şey battı. dört milyon Suriyeli teröristlik ettiler. Türkiye'ye soktular. Yetimin hakkını yediler, kul hakkını yediler.
Hepsi terörist mi onların?
Onların hepsi terörist. Bak onlara aylık veriyorlar. Biz yetmiş yaşıma değdim. Bu yaşıma kadar ben böyle yok, şey görmedim ya. Böyle.
E AK Parti uçuyoruz diyor. Yol, köprü, baraj.
Ya onlar ki kaç tane fabrika yaptırmış?
Uçuyoruz.
Kaç tane işe adam almış? Uçuyor. Ya onların yaptırdığı köprüler yüz binlerce para alıyorlar.
AK Parti
Ee, Özal'ın yaptırdığı köprülerden beş altı liraya geçiyordu, şimdi yükseldi.
onların iki yüz seksen lira.
Onlar ne oluyor? E ya onlar iki yüz seksen lira, üç yüz lira, dört yüz lira. Bunlar ne olacak?
Yönetemiyor mu AK Parti artık?
Ya yönetemiyor tabii. Domatesin kilosu olmuş elli bin lira. Soğanın ki, fasulyenin kilosu neyse yapsan artık. Peynir, her şey pahalı.
Pahalı her şey. Nereye varacak bu ülkenin durumu?
Türkiye battı ya. Battı Türkiye arkadaş ya.
Uçmuyor muyuz?
Uçtuk. Varamıyor. Manavay varamıyor. Bakkala varamıyor. Markete varamıyor. Ne yiyecek? Taş mı yiyecek biz ya?
E efendim AK Parti'ye oy verenler ve AK Partiler diyor ki evler pahalı, arabalar pahalı.
Her şey pahalı. Uçtu.
E, dolayı milletin parası var ki pahalı diyorlar. Herkes zengin diyorlar.
Ya onlara göre zengin.
Aç yok.
Milletvekilleri, şeyin, FETÖ'nün milletvekilleri on on beş yerden ayrı kalıyor. Ötekiler ne oluyor? Garibanlar ne oluyor? E onlar zengin.
Onlar zengin diyor.
Ben Turizm Bakanı üç yüz on beş milyar para alıyor. Nereden alıyor? Senin benim hakkımı alıyor. Maliye Bakanı yetmiş milyar para alıyor. Nereden alıyor? Senin benim hakkımı alıyor.
E efendim, ko efendim koskoca bakan üç lira mı alacak?
Yazık günah değil mi ya?
Ancak yetmiş lirayla geçinir.
Allah Allah. Ama onların da bir hakkı vardır. Niye alması yirmi beş lira? Yetmiyor mu? Gariban alıyor mu parayı? İşçi? İki buçuk.
yetmiş lira almasın yirmi beş alsın diyorsun.
Allah Allah. Bak bir emekli işçi iki, iki buçuk.
Bakanın maaşı yetmiş lira mı ki? Bakan maaşı yetmiş lira mı?
E onun maaşı yetmiş lira.
Ben bilmiyorum. Yorum yapayım.
Ya,
Diğer soru, C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olsun?
vallahi hayırlısı olsun da kim olursa olsun fark etmez.
Aklınıza bir isim var mı?
Ama C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı bence Ekrem şey neydi ya?
Mansur.
Yok yok yok.
Kemal Kılıçdaroğlu.
He, Kemal Kılıçdaroğlu olursa adam doğruları söylüyor. Yetimin hakkının yanında, kul hakkının yanında, garibanın yanında, işçinin yanında, esnafın yanında, çiftçinin yanında. Adamların hepsinin hakkını savunuyor ya adam.
O olsun diyorsunuz.
O olsun. Ben isterim valla.
Türkiye'de en çok güvendiğiniz lider hangisi?
İller.
Lider, lider, genel başkan.
Lider.
Evet.
En güzel bundan da C H P'nin Kemal Kılıçdaroğlu'ndan başka öyle bir şey yok.
En güzel o.
En güzel o.
Teşekkür ederim.
Konuşması, oturması, milletine ilişkiye girmesi.
Abi sen Cumhurbaşkanı olsaydın yapacağın ilk üç şey ne olur? Ne yapardın? Cumhurbaşkanı.
Ya şimdi Türkiye'nin sorunları çok canım. E, ya ya demok demokrasiyi düzeltmek.
İlk üç soru ne görüyorsun? Yarın gazeteci vatandaş olarak. İlk önce demokrasi.
Demokrasiyi düzeltmek.
Başka?
İşçinin, yetimin hakkının yanında olmak. E, baksana hayat pahalılığı var.
Hayat pahalılığı.
Her şey var ya.
Onlara el atardın.
Tabii canım. Bak dünyanın ötesini versin dışarıdan alıyor.
Teşekkür ederim.
Niye bizim çiftçimiz yapamıyor? Mazot ben, benzin çıkmış yirmi beş liraya. Yazık günah değil mi ya? Bu kadar da olmaz ya.
O fiyat, o fiyatta yapamaz.
Allah Allah. İstanbul Belediyesi'nde şu kadar terörist var diyorlar. dört milyon terörist soktular Türkiye'ye. Onlara, onlara bizim hakkımızı yediriyor. Yazık günah değil mi ya?
doksan sekiz milyar dolar harcadı, geride harcarız dedi. Helal etmiyor musunuz?
Ne diyor?
Helal etmiyor musunuz siz?
Ha, haram zehrim zıkkım olsun ya. Adam kömüş yoğurdu iyi, manda yoğurdu iyi. Ben, ben süt bulamıyorum ya.
Manda yoğurdu.
Allah Allah, ben süt bulamıyorum.
Abi ucuz diyorlar, kilosu otuz beş lira, ne olacak alırsın.
Ona göre ya yüz elli milyar alırsa ucuz. Para değil. Ama bir de benim gibi ben e, hanımın altmış beş aylığından geçiniyorum. Bir de gelsin bana sorsun.
Nasıl yoğurt alacağım? Nasıl yoğurt alacağım diyor.
Ya nasıl alayım ben? Ben ekmek ekmeği bulamıyorum. Ya ekmeği zor aldım. Al, aha cebimdeki parayı da göstereyim.
Zor mu hayat?
Bu hayat çok zor bak. Ah, kalp ilacı istiyorum. İçiyorum. Buyur.
Nereye varacak? Nereye varacak bu sonu?
Ha, aha da cebimdeki paralar. Buyur.
dört lira para var.
Ya neyse işte üç lira dört lira. Hepsi bu.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.